Merhabalar saygıdeğer izleyenlerimiz. Bir önceki bölümümüzde Sicilya Mafyası'ndan bahsetmiştik. Sicilya'nın tarihçesini kısaca inceleyip onların kökenlerini araştırmış idik. Tabi bu köken araştırması sırasında da gerek Sicilya Krallığı gerek Napoli Krallığı'nda, ki burada Kudüs Krallığı'nın da payı olduğunu görüyoruz bu krallıkta. Aynı zamanda Medici ailesi de büyük paya sahip. Kudüs Krallığı daha önceki dönemlerde ilk Haçlı seferlerinde Aziz Lazarus Şövalyeleri tarikatını kurmuş idi Kudüs Kralı. Daha sonra da Urfa Kontluğunu kurdular. Çünkü Yahudilerin 12 soyunun doğduğu yerde Urfa Harran. Orada da bir kontluk kurmuşlardı. İşte orayı alan da Aziz Lazarus Şövalyeleriydi zaten. Daha sonraki dönemde de Mediciler Aziz Stephen Şövalyeleri tarikatını kurmuştu. Ki Aziz Stephen Şövalyeleri özellikle Osmanlı'yı denizlerde yıpratmak, adaları ve sahil kesimini Anadolu'nun oraları işgal etmek ve onun yanında da bazı korsanlık faaliyetleri sürdürüyorlar idi. İtalya ve Sicilya'nın tarihçesini araştırdığımızda da orada oluşan mafya oluşumlarının muhtemelen bu iki şövalye grubundan gelmiş olabileceği aslında net olarak görünüyor. Dönüşüm süreçleri de muhtemelen iki Sicilya Krallığı kurulduğu dönemlere denk geliyor. Çünkü o dönemlerde halen şövalyeliğin, o ünvanların devam ettiği dönemler. Onun hemen ardından İtalya Krallığı kurulurken o süreçte bu şövalye grupları mafya teşkilatlarına dönüşüyorlar. Sicilya ve İtalya mafyasından zaten bir önceki bölümümüzde biraz bahsetmiştik. Çünkü onlar hakkında oldukça çok kaynak var, oldukça fazla yayın var. Bu nedenle onların faaliyetlerini çok detaylı anlatmadık. Sadece konumuzla ilgili olan yönleri aldık. YouTube'da iki tane güzel video var. Bunları detaylı olarak açıklayan. Bu konudaki detayları bilmek isteyen dostlarımıza da bunları izlemelerini tavsiye ederiz. Evet, Sicilya ve İtalya mafyası ayrı ayrı gruplarmış gibi görünüyor isimler ayrı bahsedilince ama bunların her ikisi de aslında aynı oluşum. Daha önce iki Sicilya Krallığı demiştik. Napoli ve Sicilya Krallığı'nın birleşimi. Her iki tarafta da Sicilyalılar olduğu için iki Sicilya Krallığı denmiş. Daha sonra günümüze doğru Cumhuriyet kurulduğunda İtalyan Krallığı'ndan sonra İtalya'nın alt ucundaki dört bölge İtalyan Cumhuriyeti'ne dahil oldu. Onun haricinde İtalya'da 5 tane özerk bölge var. Bu özerk bölgelerden birisi de Sicilya.
Bu nedenle sonraki dönemlerde Sicilya'daki mafya grubuna Sicilya Mafyası, İtalya'nın alt kısmında kalan gruplara da İtalyan Mafyası dendi. Ama neticede her ikisi de aynı grup. Bu nedenle ikisine de Sicilya Mafyası demek daha doğru olur diye düşünüyoruz. Evet, Sicilya Mafyası İtalya'da faaliyet göstermeye başladıktan sonra Avrupa'da, daha sonra da Amerika'da bazı faaliyetler göstermeye başladı. Buralarda yer edindikten sonra da dünya çapında bir örgüt haline geldi. Bu organize suç örgütünün dünya çapında genişlemesine katkısı olan Amerika'ya giden 5 aileydi. Amerika'ya giden bu 5 ailenin isimleri Lucchese, Genovese, Gambino, Colombo ve Bonanno aileleri. Bu 5 aile 1929 ekonomik krizinden günümüze New York'ta, özellikle New York'ta örgütlü suç işleyen İtalya-Amerikan mafya örgütlenmesinin liderliğini yapan en güçlü 5 ailedir. Bu ailelerin gücüne ve acımasızlıklarına bir örnek verebilmek için bu ailenin birinden bahsedelim. Bu ailelerden birinin lideri olan Vito Genovese, o dönemlerde, ilk mafyalaşmanın başladığı dönemlerde 1000 asker 3000 gangstere sahip idi. Tabi diğer ailelerin asker ve gangsterleri de düşünülürse Amerika'da ciddi bir güç oluşturdukları da net olarak görülmekte. Amerika'da Vito Genovese'in hakkında dava açılınca Genovese İtalya'ya kaçmış idi. Bir yıl sonra ABD'ye geri döndüğünde davacı ve şahitler öldürüldüğü ya da susturulduğu için dava düşmüştü. Bu da oradaki ailelerin askeri gücünün ve askerlerinin ve kendilerinin ne kadar acımasız olduğunun bir örneği diyelim. Evet, Amerika'daki bu 5 ailenin hayatları ve bağlantıları hakkında çok sayıda kaynak mevcut. Ve bu nedenle biz sadece konumuzla ilgili olan aileleri ve o ailelerin de sadece konumuzla ilgili olan faaliyetlerini ele alacağız. Bahsedeceğimiz birinci isim Vito Cassio Ferro. Bilinen adıyla Don Vito. Don Vito 1901'de Amerika'ya gitmiş. Yani bu 5 aileden daha önce Amerika'da varlığını sürdüren bir aile, Vito ailesi. Don Vito, İtalyanca'da La Mano Nera olarak telaffuz edilen Kara El örgütünün lideridir. Örgütün kökenleri 1880'lerde Sicilya'daki bir gelenekten gelmiştir.
Genelde tehdit mektuplarını siyah bir el izi ile birlikte gönderdikleri için kara el olarak anılmışlardır. Kömür tozuyla karartılmış elleriyle duvarlarda iz bırakan örgüt üyeleri özellikle New York'ta suç faaliyetleri yürütmüştür. Genelde küçük sermayeli iş adamlarını ve küçük esnafları tehdit etmişlerdir. Ancak Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun dağılmasında ve Sırp çetelerinin organize edilmesinde oldukça büyük etkileri olmuştur. Dolayısıyla asıl faaliyet bölgeleri Sırbistan'dır diyebiliriz. ABD'deki kolu ise Osmanlı adını karalayacak işler yapmakla görevlidir. ABD'deki Kara El Örgütü 1. Dünya Savaşı öncesinde Jön Türkler ismini kullanarak tehdit ve haraç toplama faaliyetlerinde bulunmuş, Türk adını yani Osmanlı'yı karalamak ve Osmanlı'yı terör devleti ilan etmek için altyapı oluşturmaya çalışmışlardır. Daha önceki bölümlerimizde Giuseppe Garibaldi'den bahsetmiştik. Giuseppe Garibaldi Sırbistan'da da faaliyet halindeydi ve Kırmızı Gömlekliler isimli askeri birlikleriyle oradaki ayaklanmalara da destek vermiş idi. Giuseppe Garibaldi buradaki ayaklanmalara destek vermeden önce de zaten buranın altyapısını oluşturan kişilerden birisiydi. Özellikle Sırplara ve Osmanlı'ya karşı gelen diğer halkları cesaretlendirmek adına onları kışkırtacak mektuplar yazıyordu onlara Giuseppe Garibaldi. Giuseppe Garibaldi, Memphis ve Misraim ayinlerini birleştirip tek ayin haline getirmiş ve bunu sembolize eden bir görsel hazırlamıştı. Bu sembolde Gülhaç örgütünün haçını da görüyoruz. Karael örgütünün ritüel haçı olarak kullandığı haç da buradaki Gülhaç örgütünün haçının aynısı ve üstünde kuru kafa ve kemikler de görmekteyiz. Demek ki Karael örgütünün ve Giuseppe Garibaldi'nin ideolojisinin dayandığı temel aynı olsa gerek. Karael 1900'lü yılların başlarında Sırbistan ve Sırbistan dışında yaşayan Sırpların Osmanlı egemenliğinden kurtulmasını sağlamak amacıyla mücadele etmiştir. Ayrıca Avusturya Macaristan İmparatorluğu tahtının varisi Franz Ferdinand'ın ölümüyle sonuçlanan suikastı düzenleyerek Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesine neden olmuştur. Evet, 1901'de ABD'ye giden Don Vito'nun konumuzla ilgili faaliyetleri bu ikisiydi. Hem Amerika'da hem Sırbistan'da Türklere karşı, Osmanlı'ya karşı faaliyet yürütenlerin başında gelen isimlerinden birisi. Bahsetmek istediğimiz diğer isim 1929 ekonomik kriziyle birlikte Amerika'ya giden 5 aileden birisi olan Charles Salvatore Luciano. Bilinen adıyla Lucky Luciano, yani Şanslı Luciano. Şanslı Luciano, Amerika Birleşik Devletleri'nde faaliyet gösteren İtalyan doğumlu bir gangster idi. 1936'da fuhuş ve kumar örgütü kurmaktan yargılandı ve 50 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Şanslı Luciano'nun kumarhane ortağı Yahudi Mob Mayer Lansky, Şanslı Luciano'nun ABD donanmasına ajanlık yapması karşılığında cezasının kaldırılması konusunda ABD hükümetiyle anlaştı. Ve Şanslı Luciano'yu Amerikan hükümetiyle anlaştıran Mayer Lansky'den biraz bahsedelim. Yahudi asıllı bir ABD vatandaşı olan ve Yahudi çeteleriyle ilişkilendirilen Mayer Lansky, tüm dünyaya yayılan bir kumar imparatorluğu geliştirdi. Las Vegas, Küba, Bahamalar ve Londra'daki kumarhanelerde de yüzdeleri olduğu söylenir. Yahudi çetenin bir üyesi olmasına rağmen Amerika'daki İtalyan mafyası üzerinde de güçlü bir etkiye sahipti ve yeraltı suç dünyasının güçlenmesinde büyük rol oynadı. Mayer Lansky'nin bu özelliğini göz önünde tutarsak Yahudi çeteleri İtalyan çetelerinden daha güçlü görünüyor. Eğer Yahudi çeteleri İtalyan çetelerinden daha güçlü ise onları koruyanlar da muhtemelen Pinkerton birlikleri olmalı. Çünkü 1850 yıllarında kurulan Pinkerton askerlerinin sayısı o dönemin Amerikan ordusunun asker sayısından daha fazlaydı. Pinkertonların kurucusu olan Allan Pinkerton'un aynı zamanda ABD Gizli Servisi'nin kurucusu olduğunu da unutmamak gerekir. Bu bağlantılar, yani Yahudi-İtalyan çeteleri arasındaki bağ, ABD Gizli Servisi'nin ve ABD Başkanı olmadan önce CIA Başkanı olan Bush ailesinin uyuşturucu trafiği içinde zikredilmesinin nedenini de daha iyi anlamamızı sağlıyor. Daha önceki bölümlerimizde bahsetmiştik. Tapınak şövalyeleri askeri gücünün büyük çoğunluğunu Portekiz'de toparlamıştı. Buradaki denizci, savaşçı denizcilerin içerisinde Vikingler de vardı. Ki Sicilya Krallığındaki 2. Roger'ın kökü de zaten Vikinglere dayanmakta. Demek ki o dönemdeki ortaklıklar sonraki süreçte de devam etmiş. Viking kökenli savaşçı denizcilerin Portekizli tapınakçılarla beraber işbirliği yaparak, onlarla ortaklıklar kurarak ilk önce Hindistan'ı sömürdüğünden bahsetmiştik daha önceki bölümlerimizde. Daha sonra Amerika keşfedilince buradaki askeri güç Amerika'ya yönlenmiş. Hindistan diplomatik güce, yani İngiltere'ye bırakılmış idi.
Tabi buradaki gruplar Mayalar, İnkalar, Kızılderilileri öldürdükten sonra, oradaki katliamlar bittikten ve orayı ele geçirdikten sonra boşa çıkmışlardı. Bu boşa çıkan karasal ordular demek ki Pinkertonlar olarak Amerika'da kalmış. Onların donanma gücünü oluşturan denizci savaşçı grupta muhtemelen Sicilya, Malta gibi adalara yerleşip daha sonra burada Aziz Stephen Şövalyeleri ismiyle Osmanlı'ya karşı burada mücadele etmiş. Bu tarihi süreç de bize Sicilya'da mafyaya dönüşen bu şövalye kökenli grupların Avrupa'da ve Amerika'da nasıl yer edinebildiği, orada nasıl ticari bağlar kurabildiğini de bize anlatmış oluyor aslında. Çünkü bu ilişkiler sonradan oluşmamış, zaten tarihi süreç içerisinde çok çok öncelerine kadar, hatta Amerika'nın keşfine kadar dayanan ilişkilerin devamı niteliğindeymiş. Evet, Mayer Lansky'den bahsederken Yahudi ve İtalyan çetelerinin tarihi bağı da ortaya çıkmış oldu böylelikle. Evet, biz şanslı Luciano'nun ABD hükümetiyle yaptığı anlaşmaya dönelim. Anlaşmada aracılık eden Kumarhane İmparatoru Mayer Lansky idi. Evet, İkinci Dünya Savaşı sırasında İtalya'da mafyanın sahili kontrol ettiğini bilen ABD donanması 1942'de Mussolini'nin devrilmesi için Şanslı Luciano ile gizli bir anlaşma yaptı. Luciano cezasının affedilmesi karşılığında ABD askerlerinin güvenli bir şekilde Sicilya'ya inmesini sağladı. Donanma ve mafya arasındaki bu işbirliği yeraltı dünyası operasyonu olarak kayıtlara geçti. Şanslı Luciano yaptığı anlaşma gereği ABD ordusunu Sicilya'ya çıkardı ve Mussolini devrildi ve Sicilya mafya liderlerinden birisi olan Don Carlo, diğer adıyla Carlo Gambino, Sicilya Belediye Başkanı yapıldı. Bu gelişmeler sonrasında İtalya tekrar mafyanın kontrolüne girmiş oldu. Bu esnada İtalya mahkemelerindeki mafyaya ait bütün suç dosyaları kayboldu ve mafya bütün suçlarından arınmış oldu. Küresel kurguları yapan üst akıl, Stalin sayesinde Hitler'i devirmiş idi. Burada da Sicilya mafyası sayesinde Mussolini'yi devirdiklerine şahit oluyoruz. Mussolini İtalya'yı yönettiği dönemlerde milletvekillerine yaptığı konuşmasında mafya saygı duyulacak bir oluşum değildir. Mafyanın bu imajına son vermek istiyorum. Hiç kimse bana mafyanın asaletinden ve şövalyeliğinden bahsetmesin demiştir. Evet, Mussolini Aziz Stephen şövalyelerine kastetmemiş olsa bile oradaki Sicilya mafyasının kökeninin şövalye tarikatlarına dayandığını da aslında Mussolini'nin bu sözleri kanıtlamış oluyor.
Sicilya halen özerk bir bölgedir ve ABD ile bütünleşmiş vaziyettedir. Mussolini'nin devrildiği dönemlerde Sicilya'nın ABD'nin bir eyaleti olması bile düşünülmüştür. Günümüz İtalya'sında 5 ayrı özerk bölge vardır. Bunlardan birisi de Sicilya'dır. Bunun haricinde birçok yarı özerk prenslik de mevcuttur. İncelediğimiz bu bilgiler ışığında İtalyanlara verilen Ege adalarının neden İtalyanlar tarafından Yunanlılara devredildiğini, İtalya Mason Üstadı Giuseppe Garibaldi'nin torunu General Peppino'nun neden 1897 yılındaki Osmanlı-Yunan Savaşı'nda İzmir'in işgali sırasında Yunan ordusunda tüm generallik yaptığını, Yunan kralının erkek kardeşi Andreas İzmir'in işgali sırasında köyleri yakarken kız kardeşi Olimpia'nın neden Hitler'in en yakınında olanlardan birisi olduğunu, ABD bankacılarından biri olan Prescott Bush'un neden Hitler'e finans desteği sağladığını ve NATO'nun gizli örgütü olan Gladio'nun neden İtalya'da kurulduğunu daha iyi anlıyoruz. Ayrıca Kurtuluş Savaşı sırasında ABD gemilerinin Yunan gemilerinin arkasına gizlenerek Samsun'u bombaladığını ve Yunan kralının erkek kardeşi Andreas'ın oğlunun İngiltere Kraliçesi Elizabeth'le evli olduğunu da unutmamak gerek. Yunan gemilerinin arkasına saklanıp Samsun'u bombalayan Amerikan gemilerini ortaya çıkaran Sayın Doktor Hulki Cevizoğlu olmuştu. Bunu da 1919'un Şifresi isimli kitabında yayınlamış idi. Biz de ondan öğrendik. Kendisine teşekkür ediyoruz. Evet, tarihi süreç içerisinde Sicilya mafyası başka ne gibi faaliyetlere imza atmış, onu araştırmaya devam edelim. Özellikle 1929 ekonomik krizi sonrası New York başta olmak üzere ABD'de etkinliğini artıran 5 büyük İtalyan aile Sicilya mafyasını zirveye taşımıştır. Bu yükselişin nedeni kara borsa piyasası mıdır? Onu araştırmak gerekir. Çünkü ekonomik kriz zamanında gitmeleri ve birdenbire güçlenmeleri kara borsayla da bağları olduğunu aslında göstermekte. 1970'lerde uluslararası istihbarat ağları üzerinden etki alanları oluşturan Lucio Gelli ile birlikte İtalyan mafyası daha da güçlenmiştir. Burada İtalyan mafyası derken daha önce bahsetmiştik, her ikisi de aynı mafya. Sicilya özerk kalıp İtalya'daki bölge ayrıldığı için buradaki mafya grubuna İtalyan mafyası denmiş ama neticede her ikisi de aynı mafyadır. Bu nedenle Sicilya mafyası diyelim biz her ikisine de.
Evet, Lucio Gelli zamanında Sicilya mafyası daha da güçlenmiştir. Peki Sicilya mafyası günümüzde de varlığını sürdürmekte midir? Günümüzde özellikle New York'un 5 mafya ailesinden biri olan Gambino ailesinin lideri John Gotti'nin ölümüyle birlikte 2000'li yılların başlarından itibaren İtalyan mafyasının Amerika Birleşik Devletleri ve diğer batılı ülkeler üzerindeki etkisini kaybetmeye başladığı şeklinde yorumlar yapılmaktadır. Peki gerçekten öyle midir, yoksa günümüzde çıkan ayaklanmaların ve bu ayaklanmalara altyapı oluşturan propagandaların içinde halen yer almaya devam etmekte midirler? Onu ciddi şekilde araştırmak lazım. Ki biz kabaca yaptığımız araştırmalarda onların bu gibi oluşumların içerisinde varlığını sürdürdüklerini de hissediyoruz. Evet, faşizmi ve komünizmi icat edip uygulamaya koyanlarla faşizm ve komünizmle mücadele edenler aslında aynı gruplar ve senaryo gereği faşist Mussolini'yi deviren ve komünizmle mücadele için NATO'nun gizli örgütü Gladio'yu devreye sokan ABD, dünyada demokrasiyi koruyan kahraman ilan edilmiştir. Kısacası ABD dünyanın her yerini kundakladıktan, yaktıktan sonra da itfaiyeci rolüyle gelip o rolü oynamış. Bu rolünü de başarmış demek ki dünyada demokrasiyi koruyan güç olarak bugün Amerika kendi reklamını yapmaya devam etmekte. Evet, dünyadaki demokrasiyi korumak için Haçlı Seferi ilan eden ABD Başkanı Bush, bu ilanın ardından NATO'nun yeni düşmanının Müslüman coğrafyası olduğunu da zaten itiraf etmiş oldu. Demek ki bundan sonra yangın çıkarılacak yerler buralar imiş, Müslüman coğrafyasıymış. Sonrasında da gene her zaman olduğu gibi Amerika gelip itfaiyeci rolüyle buraya demokrasi getirecek muhtemelen. Evet, Bush ailesinden bahsetmişken onların nasıl bir aile olduğunu da anlatalım. Bu anlatımımız William Cooper'ın Apokalips'in Atlıları isimli kitabında yer alıyor. Orada geçen konuyu anlatacağız sizlere. Bush ailesi de tapınakçı kurguların ve mafyatik oluşumların bir parçasıdır. Prescott Bush, Hitler'e finans desteği sağlayan bankacılardan birisidir. Onun oğlu olan Oğul Bush diyelim, Zapata Petrol Şirketi'nin sahibidir ve 41. ABD Başkanı olmuştur. Onun oğlu da, yani Torun Bush diyelim ona da, Torun Bush da CFR üyesidir ve 43. ABD Başkanı olmuştur. Üçü de uyuşturucu baronu bir ailenin kurduğu Kuru Kafa Kemikler Örgütü'nün üyesidir ve CFR ile de bağları bulunmaktadır.
ABD'deki derin yapı olan CFR, karanlık operasyonların maliyetini kara paradan karşılıyordu. Kara paranın elde edildiği kaynakların en başında da uyuşturucu ticareti geliyordu. CFR, kendi üyesi olan bir gence uyuşturucu ticaretine yardımcı olması için teklifte bulundu. Bu genç, Meksika Körfezi'nin Teksas'a yakın kısmında kurulmuş olan Zapata Petrol Şirketi'nin Açık Deniz Sondaj Bölümünün CEO'su George Walker Bush idi. Zapata Petrol Şirketi de George Walker Bush'un babası George Herbert Walker Bush'un idi. Zapata Petrol Şirketi, Meksika Körfezi'nde açık deniz tabanı delme sistemi teknolojisini deniyordu. Uyuşturucunun Güney Amerika kıtasından açık deniz petrol platformlarına balıkçı tekneleriyle getirilebileceği ve oradan da normal erzak ve personel taşıma yöntemiyle götürülebileceği düşünüldü. Bu yolla taşınan kargoyu hiçbir gümrük veya polis gücü arayamazdı. George Walker Bush, CFR'ye yardım etmeye razı oldu ve uyuşturucu taşıma operasyonlarını CIA ile birlikte organize etti. Ne tesadüftür ki Zapata Petrol'ün sahibi George Herbert Walker Bush o dönemlerde CIA Genel Müdürüydü. CFR'nin yaptığı plan hayal edilenden daha iyi işledi. Bu yöntem daha sonra dünyanın her yerine yayıldı. Uyuşturucu pazarının kontrolü halen CIA'nın elindedir. CIA ve uyuşturucu trafiği ile ilgili Banu Avar'ın birçok programı vardır. Ve Banu Avar'ın bulgularından paylaşacağız bu bölümü de. Sayın Banu Avar'ın bulguları şöyleymiş. 1980'den önce Afganistan'da uyuşturucu üretimi yoktu. Sovyet-Afgan Savaşı'nı ABD CIA destekli mücahitlerin kazanmasıyla 1986'da dünyadaki uyuşturucunun %40'ı Afganistan'da üretilmeye başlandı. 1999'da bu oran %80'e yükseldi. Ancak beklenmedik gelişmeler oldu. Taliban güçlendi ve 2000 yılında haşhaş tarlalarının çoğunu imha etti. Uyuşturucu üretimi %94'lük bir gerilemeyle 3000 tondan 185 tona düştü. Dünya uyuşturucu piyasası Kuru Kafa Kemikler Örgütü'nü kuran ailenin elindeydi ve Kuru Kafa Kemikler Örgütü'nün üyesi olan George Walker Bush 2001 yılında ABD Başkanı olmuştu. 9 Eylül 2001'de, yani İkiz Kuleler vurulmadan 2 gün önce Afganistan'a saldırı planı George Walker Bush'un masasındaydı. 2 gün sonra bahaneleri hazırdı, İkiz Kuleler vurulmuştu, İlk ve acilen saldırılan ülke Afganistan oldu. Sorun halledilmişti. Afganistan'daki uyuşturucu üretimi tekrar %90'a çıktı.
ABD'nin şekillenmesinde etkili olan Üçlü Birlik, Mason, Korsan ve Şövalye İşbirliği İkinci Dünya Savaşı öncesinde isim değiştirerek CFR Mason Mafya İşbirliği şeklinde aynı süreci devam ettirmiştir. Aynı kadrolar günümüzde de bu süreci devam ettirmektedirler ve yeni dünya düzeni kuruluncaya kadar da bu süreç devam edecektir. CFR nasıl kurulmuş? ABD'deki sanayi devrimini gerçekleştiren ve Amerika'yı şekillendiren adamlar olarak bahsedilen adamlar sonraki gelişmelerde neler yapmış? Bunların arasındaki yarış sonrasında CFR başkanı olacak olan kişi nasıl seçilip CFR nasıl kurulmuş? Bir sonraki bölümümüzde de bunları inceleyelim. Evet, bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Teşekkür ediyorum.